Tayland'a ilk defa geldiğimde benim en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi seven eleven'lar oldu. Ya nedir bu seven Eleven? Esasında bizdeki A yüz birlere çok benziyor. Fakat farkı şu. Karnınız acıktığında reyondan herhangi bir ürün alıp bunu kasa arkasında sizin için ısıtabiliyorlar. Veya kahve sipariş verebiliyorsunuz. Velev ki kahve içmek istemiyorsunuz. Amerikan filmlerinde gördüğümüz o buzlu meyveli içecekleri burada da servis ediyorlar. Ve fiyatları da tuhaf bir şekilde oldukça ucuz. Ha, bir problem yok mu? Elbette var. E, alkol satışları gün içerisinde nedense öğlen saatlerinde yasak. Öğlen saatlerinde alkol satışının yasak olmasının sebebi ise öğrencilerin o saatlerde okuldan çıkıyor olmasıymış. Acaba seven eleven'ları bizim ülkede de görebilir miyiz? Tayland'da yiyebileceğiniz en lezzetli şeylerden birkaçını yapan kişiler sokak satıcısı olan teyzelerim. Bu teyzelerin esasında en güzel yanı hijyenin olmaması. Hijyen ne kadar kötüyse o kadar da lezzetli oluyor. İşte bugün almış olduğumuz işte bağırsak ve et. Totalde altmış lira para verdik ve tuhaf bir şekilde oldukça lezzetli. What is it? What is it?
The fish.
Fish? Okay. Okay. Tayland'da Çin Yeni Yılı büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Çin takvimine göre yılan yılındayız ve burada gelenekler oldukça farklı. Dans eden ejderhalar, gökyüzünü süsleyen dilek fenerleri, tütsüler ve dualar. İnsanlar hem eğleniyor hem yeni yılı huzur ve şans getirmesi için ritüeller yapıyorlar. Mesela ben bu sabah güneş doğmadan önce uyandım, Buda'ya ithafen yemek sunduk, tütsüler yaktık ve dileklerde bulunduk. Festival dokuz Şubat'a kadar devam edecek ve süre boyunca Tayland'ın dört bir yanında renkli kutlamalar olacak. Bu atmosfer, kültür ve inancın bir araya geldiği farklı bir deneyim. Tayland'da yaşıyorum, Tayca bilmiyorum. Nasıl oluyor bu iş? Gidip görmek istediğiniz bir ülkenin dilini bilmek zorunda değilsiniz. Elinizde internet, telefon veyahut da Google çeviriniz var zaten. Bunların sayesinde zaten insanlarla iletişim kurabilirsiniz. Velev ki bunlara sahip değilsiniz. O zaman da basit bir İngilizce de işinizi görebilir. Kapın kap, thank you so much. Sonuçta karşınızdaki insana tafıl vermiyorsunuz. Bundan beş yıl öncesine kadar benim kendi şehrimden çıkmışlığım yoktu. Şimdi ise sekiz bin kilometre uzakta başka bir ülkede başka bir hayat yaşıyorum. Bence imkansız olan bir şey yok. Tayland'da neden bu kadar fazla noodle çeşidi var? Esasında Tayland'da Türkiye'deki gibi değil. Buradaki noodle'ların çeşidinin bir durak noktası yok gibi. Tayland'a ilk defa geldiğimde benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi her şeyin bir aromasını çıkartıp bunu noodle haline getirmişler ve gerçekten bunun bir durak noktası yok. Fiyatları yedi T L'den başlayıp altmış yetmiş liraya kadar giden ve oldukça lezzetli fiyat performans ürünler. Pişirmesi hızlı ve kolay ve oldukça lezzetli ürünler. Bence.